Mustafa Yılmaz, Ahmet Göbel.
on iki Mayıs Pazar günü yapılacak Bodrum Ticaret Odası seçimlerine iddialı bir grupla katılacak olan Bodrum Vizyon Hareketi, meclis adayları çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Neydi Turcan?
Beş grup olan Otelciler Grubu meclis adayı olan Bodrum Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği Serdar Karcılıoğlu yapılan çalışmalar ve Vizyon Hareketi ile ilgili olarak şunları söyledi.
Bodrum Vizyon grubunun bütün ilkeleri pazar günü yaptığımız ve büyük bir coşkuyla gerçekleşen, büyük bir katılımla gerçekleşen toplantımızda anlatıldı. Kısaca şunu söyleyeyim. Biz mevcut yönetimi kötüleyerek, onların yaptıkları kötü şeyleri ortaya dökerek bir hareket içinde değiliz. Sadece şunu söylüyoruz. İkinci dönemde Bodrum Ticaret Odası iyi yönetilmedi ve aynı zamanda sekiz yılın yeterli olduğunu düşünüyoruz. Bodrum'un bir yeni bir vizyona, yeni bir değişime ihtiyacı var.
Aynı zamanda bir köşe yazarı olan Karcılıoğlu son yazdığı yazıyı hatırlatarak şöyle konuştu.
Bıçak Sırtı ismiyle bir yazı yazdım ve bu yazıda da Bodrum'un bu son şansı olduğunu, bu iki seçimin son şansı olduğunu söyledim. Maalesef Bodrum bugüne kadar turizmde arzu edilenleri, olması gereken, yapılması gereken şeyleri yapamadı. Bugüne kadar ben, hepiniz tanıyorsunuz, Bodrum siyasetinin, turizm siyasetinin özellikle içindeyim. Bütün söylediklerimizi yaptıramadığımız, bir türlü başarılı olamadığımız konuları, Bodrum turizmini kurtaracak, Bodrum'a gerçekten on iki ay turizmin nasıl getirileceğini bilen kişiler olarak ihtiyacı olan bu e, projeleri uygulamak üzere göreve e, gelmek üzere e, buradayız. İnşallah e, bu seçimlerin sonunda e, meclis e, üyeliğimiz gerçekleşirse Bodrum'un çağ atlayacağını e, düşünüyorum e, ve bunun da gerçekleşeceğine inanıyorum.
Bodrum Egan Tour Travel Acentesi sahibi Çiğdem Sarı Fraser, akşam saatlerinde başlayan ve gece geç saatlere kadar süren çalışmaları hakkında şunları söyledi.
beş numaralı top, e, grupların toplantısını yapıyoruz. Şu an dört numaradayız. E, gelişmeler çok güzel. Bol bol yeşil görüyoruz. Umarım sonuçta böyle güzel olur. E, şu anda önümüzü görmek için toplandık. E, ne kadar e, oyumuz olur, ne kadar oyumuz olmaz, neredeyiz, ne yap ne yapmalıyız? E, bu konu, bu konularla ilgili bir toplantıdayız. Efendim? Evet, renklendirme <laughs> yapıyoruz. Güzel, güzel gidiyor. Güzel görünüyor. Çok pozitif.
Bodrum Vizyon Hareketi grubu çalışmalarına Konacık beldesinde bulunan Kırçiçeği Restorant'ın toplantı salonunda gece geç saatlere kadar devam etti.